iPhone'da rehberinizdeki kişileri topluca silebilmek aslında son derece kolay fakat biraz dikkatli yapmanız gereken bir işlem. Bunun için hemen kişilere giriş yapıyorum. Burada kişilere giriş yaptıktan sonra artık rehberden topluca silmek istediğiniz kişileri seçmeniz gerekiyor. Tek tek ya da topluca seçebilirsiniz. Fakat bunu yaparken sağ elinizin işaret parmağını ve orta parmağınızı birleştirmeniz gerekiyor ve ikisini birlikte ekrana dokunmanız gerekiyor. Burada en üstten ben başlıyorum. Dokunarak aşağıya doğru sürüklediğimde hepsini seçebiliyorum ve bir noktada tabii bırakabilirsiniz. Belki silmek istemedikleriniz var. Onları da yine ayırmak için hep bütün işlemleri iki parmağımızı, yani işaret parmağımızı ve orta parmağımızı ekranda gezdirerek birlikte basılı tutarak yapıyoruz. Burada yine aradan bir tane spesifik seçmek istiyorsanız da yine aşağı doğru sürüklemeniz gerekiyor. Aşağı doğru sürükledikten sonra sadece seçmeniz gerekeni bırakabilirsiniz. Bu şekilde hangi kişileri silmek istiyorsanız bunları gri şekilde seçili hale getiriyorsunuz ve tek parmağınızla artık üstüne basılı tutuyorsunuz. Burada beş kişiyi sil diyor. Belki siz burada iki yüz kişi de seçebilirsiniz. beş kişiyi sil dedikten sonra ve son kez onay verdikten sonra rehberinizden bu kişiler silinmiş olacak. Son derece kolay bir işlem.